En az 50 arkası yatıyor. Oy! Onu mu vurdun? Ark koşuyor sola. Gelmek zorundalar. Sağda ses var abi. Arkaya dolaşmış. Ofa! Ulan var Çok ya. Çok güzel. Neredeyse Bilmiyorum. hayatımın vuruşu diyebilirim yani. O kadar değil. Tabi de daha iyilerini yapmışlığım var ama bu da fena değildi. Neredeyse zıplarken vurdum abi adamı. Onların arkasındaki evde durayım mı? Memo. Efsane olur. Adam var 4 kişi. Bu bu. Kanka araç araç fight'ını alırız. Araç fight'ını alırız. <gülüyor> Öldüm, <gülüyor> Kardeşim. Evet. Yemin ediyorum evet. bu vuruşu bu vuruşu yazın abi. Oğlum yayında da değilim. Sabah köründe ben ghostçu olduğunu düşünmüyorum yani. Faruk gitti. Kanka Faruk kalk. Faruk uyu. Ben orayı göremiyorum orada. Benim bu duvardan çektiğim bir Onu baydım. Harikini mi?

Oğlum ne? Oy çok güzel. Bir dakika. Tamam. Bekle Berat bekle oraya baskın atıyor onlar. Bizim yerimiz gayet iyi. <laughs> kanadımı kırdılar uçamadım anne ha? Oğlum çocuğun kanadını kurdum tam uçmaya çalışıyordu. <laughs> Solda adam var 300 evlerde. Dur bakayım şurada bebeğim. Sağ aldım seni. Dur lan tamam. dur. Oy! Geçin. Oy! Buradayız. Bebeğim ya abi şu AVM zıkkamak neymiş ya? Oğlum bu nasıl vurdu lan? Ya bu neymiş ya? <laughs> Abi neler oluyor? Tek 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 attık. <laughs> o gösterdi. abi diye Uuu, hu hu hu. Adam kaldı. <laughs> Abi ne güzel öldü sen ya. <laughs> Buna tışa. Şey. Kancada. In his name is I think you. Adamın merdiven süresini hesapladım kardeşim. Memo sen takıl o zaman kanki. Görüyorsundur. Memo. Oooo. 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 Böyle normal hani o beyaz çizgiyi tutarak vurdum. Gösterecek gibi değiller. Bütün gün oynarım ha ben. Benim için hiç sıkıntı yok bir tane bu hallettiler okey. <laughs> Uy! <Oyun. gülüyor> <laughs> <laughs> Kardeşim be! Oğlum zıplarken çok güzel yedin lan! Bugün kimse challenge vermedi. Tam dedik challenge yaparız. Aha! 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 Allah! Allah! <gülüyor> Allah! o <laughs> <Allah. gülüyor> bir ince soğumuştur abi. Bir dakika. Abi sen nereye deldin ya? şuradan vurdum bak, var? şuradan vurdum, şuradan, bak şuradan çak. <laughs> Koltuktan geçti mermi. Arka Kaç acaba bunları ya? Very nice, very nice. Böyle vuruyorum. Ay motora çarptı. Canı bir bu arada o çocuğun. Yani yerdekinin leşi gelmedi. Oradakini de vurdum. Sağda adam. Nere? Evet buzun arkası. Koy. Şey söyleyeyim mi? O duvarın dibindekini vurdum. Çok güzel vurdurdum. Bak evet, çok güzel vurdurdum. Evet, evet. Direkt köşeye çarpıttım. Ay. Bak böyle mükemmel bir vuruşla hiçbir yerde göremezsin arkadaşlar. <laughs> Ana adamın bir şey mi? Efsane vurdun. Araç nerede? Bunun adamını kaldırmamış. Adamları seni kurtaramayacak. En azından bunu bil. Şuradan şöyle. Hadi. Oy! Çok iyiydi be. Abicim bebeksiniz lan siz. Bak bu var ya videonun fragmanına gider ha. Zaten sola tamam, koşarsa ben öldü. De. Sola koşacak. Sis attı. Çok açık gösteriyorum şu an ben bu harife. Bunların unutuna bakalım AVM olabilir. Aracı şu al an, istersen Şu abi. an raporlandım. Siste mi vurdun adamı? Raporlandım, siste HS attım abi adama. Oğlum Adamın... yemin ediyorum ama kalpten böyle hissederek vurdum ya. Oğlum bunu kesin raporladı ya. Gördüm, gördüm. Bu arada de. adam gerçekten tatlı bir oyuncu. Sola kaydı bir tane. Vallahi bu, bu mesafeye güzel sprey attı. Neyle sprey his... Oo ne diyorsun? Helal. Iron Sight kar. <laughs> oh. Basalım abi. Yürü yürü. İki baygın var, alsana. Ha buradayım. Hooyyyyyyyy! Oy. Gelmiyor diye vurdu. Abi, Bak, düşmem, vurdum. Hayır, buradan düşman vurdum. Diye su sabit git. Vurdum şu anda. Ay! Ay! Ayrı side, ayrı side.